Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Tayland dikenler tacı ile açılış yaptım. Bu benim evimin yeni misafiri. Bayrak kırmızısı, koyu kırmızı olarak almıştım. Görüyorsunuz çiçeklerinin rengini sarıya benziyor. Kenarları da toz pembe. Bundan önce solan çiçekleri de var idi. O çiçekleri de pembe renkle görünüyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Şu an net olarak bilmiyorum pembe renkli mi, bayrak kırmızı renkli mi, yoksa bu şekilde sarı mı renkli açıyor. Bunun bu şekilde renk almasının sebebi güneş yetersizliğinden. Artık Aralık ayındayız. Güneş iyice e, sıcaklaşmadığı için rengini güzel almıyor. Bir sürü de yavruları var, sürgünleri var. Görüyorsunuz, sağlıklı olarak da güzel gelişim gösteriyorlar. Bu da benim kendim ürettiğim dikenler tacı. En son sizlere paylaştığımda yapraklıydı. Yapraklarının hepsini döktü arkadaşlar. Bunun nedeni ne olabilir? Dikenler tacının stres geçirdiği zaman da yapraklarını sarartabiliyor. Sevmediği bir şey olduğunda da yapraklarını sarartıp döküyor ve vitamin yetersizliğinden de yapraklarını sarartıp döküyor. Ben bunun toprak değişimini yaptım. Bakın görüyorsunuz hala bu yaprağı salmak istemiyor. Üzerinde tutuyor. Toprak değişimi yaptım. Toprak çok güzel, sevdiği bir toprak hazırladım. bir litre torflu toprağın içerisine bir çay bardağı deniz kumu kattım. bir çay bardağı perlit kattım. Bir çorba kaşığı da ezilmiş mangal kömürü kattım. Şu an sizlere gösterdim arkadaşlar. Bu toprağı diktiğimden sonra bir sürü de yavruları geliyor. Küçük küçük yavrular vermeye başladı dallarından. Çok güzel kumlu bir topraktı. Dikenler tacı kumlu toprağı çok severler. Daha önceden torflu toprağa dikmiştim. Sevmediği için çiçek açmadı. Dikenler tacının da toprağı güzel olmadığında, sevmediği bir toprak olduğunda çiçek açmıyor arkadaşlar. Ben toprağını değiştirdikten sonra bu şekilde yapraklamaya başladı, sürgünler vermeye başladı. Bu da benim mini kızım, milli dikenler tacı. Aslında bunun rengi de koyu kırmızı, bayrak kırmızısı ama şu an pembe görüyorsunuz siz. Güneş yetersizliğinden bu şekilde renk alıyor arkadaşlar. Dikenler tacı çiçeklerimiz. Yaprakları da canlı görüyorsunuz, sağlıklı, diri, bir sürü de tomurcukları geliyor arkadaşlar. Burada da dracaena çiçeğim var, mum çiçeğim var. Burada yapraktan çoğalttığım zamya çiçeğim var. Bunun hepsini detaylı olarak bu videomuzda paylaşacağım sizlere.
İlk önce çiçeklerimizin kürlerini hazırlayalım. Vitaminini verelim. Bugün dikenler tacına ve diğer diktiğim fidelere hangi kürü vereceğim sizlerle bölüşeceğim. Daha sonra zamya çiçeğinin çoğalımından bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi alıyoruz. Burada bir kasemizin içerisinde bal. Doğal bal inanılmaz fayda sağlayan etkisi var çiçeklerimiz için. Köklerinin aktifleşmesine sebep oluyor. Makro mikro elementlerinden çok zengindi arkadaşlar. Çiçeklerinizi eğer doğal yollarla besliyorsunuzsa da besleyebilirsiniz. Burada da patates nişastası. Eğer elinizde patates nişastası yoksa da bulamıyorsunuzsa da mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Burada da her zamanki gibi bir litre ılık suyumuz, dinlenmiş ve ılık bir şekilde olması gerekiyor suyumuz arkadaşlar. Şimdi ilk önce baldan başlayacağım. Bir çay kaşığının yarısı kadar bal alıyoruz ve üzerine kaynar su dökeceğiz. Bunun erimesini sağlayacağız arkadaşlar. Direkt soğuk suya döktüğümüzde kolay bir şekilde erimiyor. Evet, şimdi nişastamızı alacağız. bir litre suyun içerisine bir çay kaşığı nişasta dökeceğiz. Bir çay kaşığının yarısı kadar doğal bal dökmemiz gerekiyor ve iyice güzelce karıştırıp çiçeklerimizin köklerini ikram edeceğiz. Bu kürü yirmi gün, on beş yirmi gün arayla çiçeklerinizi verebilirsiniz. Bütün çiçekler için geçerli bir kürdür. Barış çiçeği, menekşeleriniz, orkideleriniz hepsini verebilirsiniz arkadaşlar. Benim bir sürü çeşit çeşit çiçeklerim var. Hepsini veriyorum. Bir çay kaşığı nişasta koyduk. Şimdi bir çay kaşığı da, pardon, yarım çay kaşığı da erittiğimiz balı dökeceğiz. Önce burada güzelce karıştıralım ki güzel erisin. Daha sonra hazırlamış olduğumuz suyumuzun içerisine dökeceğiz. Evet, bu şekilde döküyoruz. Yine burada da birbirine güzelce karışmasını sağlayacağız ve her çiçeklerimizin saksı ölçüsüne bakarak o şekilde gübrelerini vereceğiz arkadaşlar. Büyük boy saksılara iki, üç, dört bardak verebilirsiniz. Yani saksı ölçüsüne bakarak vereceksiniz. Küçük saksılara bir bardak da verebilirsiniz. Yarım çay bardağı da verebilirsiniz. İlk önce bu diktiğim güzelliklerimden başlayacağım. iki bardak vereceğim. Çünkü bunun ilk kürünü veriyorum ben şu an. on beş gün olar, olar ben toprak değişimi yaptım. Bu güzelliğimize de bir bardak vereceğim.
Burada Dracaena'ya yarım bardak vereceğim. Çünkü toprak çok nemli. Bu, bu zamya yaprağına da yarım bardak vereceğiz. Mum çiçeğine bir bardak verebiliriz. Her tarafına güzelce dökeceğiz. Bütün kökleri nemlensin. Yaptığımız kürden faydalanmış olsun. Buna da bir bardak vereceğiz arkadaşlar. Evet, bu şekilde güzelce kürlerini vermiş olduk. Ben henüz saksı değişimini, toprak değişimini yapmadım. Çünkü çiçekliydi benim evime geldiği zaman. Hemen de saksı değişimi, toprak değişimi yapmamız gerekmiyor arkadaşlar. Bitkilerimizin bizim evimize alışana kadar bunu beklememiz gerekiyor. Bir ay, iki aya kadar bekleyeceğiz. Bakın görüyorsunuz, bizim evimize alıştığı için iki tane güzel yapraklar verdi. Bir sürü de sürgünler verdi. Sürgünler de sağlıklı olarak yapraklar çıkarıyor arkadaşlar. Evet, gelelim zamya çiçeğimizin yapraklarına. üç tane yaprak diktim. iki ay oldu, yumrulandı. Bu şekilde bir tane de dalı var. Yaprakları sarı olsa bile eğer yaprakların yumrusu varsa da arkadaşlar o çiçeğiniz güzelce dal verecek. Zamya çiçeklerinizin büyük saksıya diktiğiniz zaman yumrularını çok gömmüyoruz toprağın üzerine. Bu şekilde yarısı açık havada kalabilir ya da çok az bir şekilde üzerine toprak da dökebilirsiniz. Çok derine diktiğimizde bu yumruları çok nemli kaldığı için hemen çürümeye başlıyor. O yüzden saksının üzerinde tutmamız gerekiyor bu yumrularını. Geçirgen torflu perliti toprağı çok sever. Mangal kömürü de dökmemiz gerekiyor toprak karışımının içerisine. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım güzel bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın.